Elazığ'da Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Müdürlüğü Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından Bir Besteci İki Solist konseri düzenlendi. Nurettin ARDIÇOĞLU Kültür Merkezi'nde düzenlenen konserin şefliğini topluluk şefi Kenan Çimtay yaptı. Konserde Zeki Müren bestelerini Naci Sönmez ve Ferahnaz Yalçın seslendirdi. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu'nun saz ekibi eşliğinde verilen konsere katılım yoğun olurken dinleyiciler birbirinden kıymetli Zeki Müren bestelerini dinlemenin keyfini yaşadı.
Uzaklarda olsam senin kalbin.